NEXUS Pro indikatör sistemlerinden merhabalar arkadaşlar. Günlük grafikte Fet Coin kontrolü yapacağız. Fetcoin'de aşağı yönlü short sinyalimiz aktif hala devam ediyor. Salı on bir Kasım iki bin yirmi beş tarihinde gelen bu sinyalle beraber kırk altı sıfır ikiyi bir kez test etmiştik. Ardından düşmeye başladı ve on dokuz otuz dokuz fiyatlanması arkadaşlar destektir. Daha önce test etti. Bu fiyatlanma öncesinde de aşağı yönlü on bir otuzlara kadar da değer kaybı yaşamıştı zaten. on dokuz otuz dokuz kırılırsa on bir otuzlar konuşulabilir. kırk altı sıfır iki günlük grafikte direncimiz devam ederken yüzde yirmi long yüzde seksen shortumuz da yine Fetcoin'de hala devam ediyor. Ciddi bir düşüş ivmelenmesi yaşayan Fetcoin'de arkadaşlar hemen baktığımızda on bir otuz altı kapanış gelirse daha önce tepki aldığı yedi yüz otuz beşler var. Çok ciddi rakamlarda bir değer kaybı olur bu fiyatlanmalar gelirse. otuz dört elli dirençtir. doksan dokuz on dirençtir arkadaşlar. Aşağı yönlü hareket etmeye sert bir şekilde devam ediyoruz ki iğne atmış olduğu on dokuz doksan bir bölgeleri var. Destek olarak burayı da test etmiş durumda. Daha önce de bu bölgeler test edildi. Aşağı yönlü hareket etmeye devam eden bir Fetcoin'den bahsediyoruz. NEXUS Pro indikatör sistemlerinde de yine short sinyallerin değerlendirildiği ve yüzde sekiz long sinyal varken yüzde dokuz doksan civarında da haftalık uzun vadeciler short sinyali takip ediyor diyebiliriz.